Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, İslam dininin temel direklerinden bir tanesi de bu yüce olan dine saygı göstermek, bu dini sevmek, bu dine iman etmek ve değer vermek, ihtiram etmek. Bu aslen bir Müslümanın Allahu Teala'yı sevmesinden kaynaklanır. Sen gerçekten Allahu Teala'yı seviyorsan zaten onun dinini de seversin. Göndermiş olduğu peygamberlerini de seversin. Melekleri de seversin. İndirmiş olduğu kitapları da seversin. Tabi yani Kur'an'ın haricindeki kitaplar tahrif edilmiştir. Ama Kur'an-ı Kerim tahrif edilmemiştir. Kıyamete kadar bakidir. Kur'an-ı Kerim'i sevmek zorundadır. Aynı zamanda dinin şiarlarını da, Allah'ın yani değer vermiş olduğu şeyleri de sevmek ve onlara saygı duymak zorundadır. Kabe gibi, Mescid-ül Aksa gibi, Mescid-ül Nebevi gibi, ezan gibi, namaz gibi, oruç gibi, Kur'an-ı Kerim'i okumak gibi ve bunun gibi şeyler, Allahu Teala'nın değer vermiş olduğu şeylere, dinin esaslarından olan, dini temsil eden şeylere, o sembolik olan şeylere şiarlar denir. İşte o şiarlara da saygı duymak, onları sevmek, bu da Allah'ı sevmekten kaynaklanıyor. Bunun tam tersine döndüğümüz zaman, eğer ki birisi Allahu Teala'nın indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim ile dalga geçiyorsa haşa, veya peygamberlerden bir peygamber ile dalga geçiyorsa, bugün Hristiyan aleminde görüyoruz filmlerinde bazen İsa Aleyhisselam'la dalga geçiyorlar. Hristiyan olmasına rağmen İsa Aleyhisselam'la dalga geçiyorlar. Ve bugün kendilerini İslam'a nispet eden kişiler arada bir bazen bakıyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le dalga geçiyorlar. Ve alay ediyorlar. Hafife alıyorlar. Veya dinin herhangi bir şiarıyla, örtüyle, Kur'an-ı Kerim ile, namaz ile, sakal ile, ezan ile ve daha birçok şiarlarıyla dalga geçtiklerini görüyoruz. Hafife aldıklarını görüyoruz ve haşa thumme haşa sövdüklerini, küfrettiklerini görüyoruz. Mesela Şialar ashab-ı kirama küfrediyorlar. Umumen genel anlamda. Ve özellikle özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olan Ayşe validemize ve Hafsa validemize özellikle küfrediyorlar. Çünkü Ayşe validemiz Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anhu, Hafsa validemiz de Ömer radıyallahu anhu'nun kızı ve geri kalan ashabına küfrediyorlar, mürted olduklarını söylüyorlar, ittihamlarda bulunuyorlar. Sadece parmakla sayılacak kadar ashab müstesna, gerisiyle dalga geçiyorlar. İşte bu yapılan fiiller Allah'la alay etmek, diniyle alay etmek, Allah'ın şiarlarıyla alay etmek ne anlama geliyor? Bunun anlamı bu kişi Allahu Teala'yı sevmiyor. Allahu Teala'ya değer vermiyor. Aslında Allah'tan nefret ediyor. Çünkü Allah da ondan nefret ediyor. Subhanahu ve Teala. Bu aslen nankör olan bir insandır. Bu aslen ahlak olarak, karakter olarak en aşağılık sefil bir insandır. Biz herhangi bir yerde bir çocuğun anne babasına bağırarak, onlara kötü sözler söyleyerek, hatta onlara vurarak muamele ettiğini görsek biz ne yaparız? Bu çocuğa ne deriz? Bu çocuk saygısızdır. Bu çocuk ihtiramsızdır. Bu çocuk Allah'tan korkmuyor. Bu kadar kendisine iyilikte bulunmuş olan annesi ta onu karnında taşırken doğumuna kadar doğumda çekmiş olduğu acılar, o bebeğin doğduktan sonra onu büyütene kadar çekmiş olduğu çileler, gerek anne olsun birinci derecede ve gerek baba olsun, ta ki büyütüp onu evlendirene kadar ve geleceğini, istikbalini de temin edene kadar ne kadar çileler çekiyorlar değil mi anne ve baba? Ve sürekli anne baba çocuklarına iyilikte bulunuyorlar. Yemiyorlar, yediriyorlar. İçmiyorlar, içiriyorlar. Giymiyorlar, giydiriyorlar. Bütün imkanlarını seferber ediyorlar. Çocuk hastalanmış olsa, hastalanacak olsa, gerekirse bütün mallarını harcamaya hazırlar. Baba evini satıyor, dükkanını satıyor, arabasını satıyor, borç alıyor.
Tarlasını satıyor, her şeyini satıyor. Sadece çocuğunun sağlık problemini çözmek için. Doktor, hastane falan bırakmıyor. Bütün bunlara rağmen şimdi çocuğun kalkıp anne babasına saygısız olması, anne babasına küfretmesi neyi ifade ediyor? İstediği kadar ben anne babamı seviyorum demiş olsa da kabul edilir mi? Kesinlikle kabul edilmez. Bu adam yalancıdır, bu adam nankördür, bu adam haindir, bu adam alçak bir şahsiyete, bir ahlaka sahiptir. İşte bunun gibi de kainatı yaratan, tek olan o yüce Allah Subhanahu ve Teala, kainatın içindeki insanları, cinleri, her şeyi yaratan ve bu kainatı insanlara musahhar kılan, hizmetlerine vermiş olan, annelerinden, babalarından, hanımlarından, çocuklarından, kardeşlerinden ve bütün aşiretlerinden çok daha merhametli olan o Allah Subhanahu ve Teala, sayısız nimetler veren, göz veren, kulak veren, el veren, ayak veren, sayısız nimetlerle donatmış, insanoğlunu donatmış olan o Allah Subhanahu ve Teala bütün bu nimetlerine karşı Allahu Teala'ya saygısızlık etmek, Allahu Teala ile dalga geçmek, Allahu Teala'nın diniyle dalga geçmek, onun şiarıyla dalga geçmek, bu küfrün ta kendisidir. Bu nankörlüğün ta kendisidir. Bu Allahu Teala'nın o kul tövbe etmediği müddetçe günahını affetmeyeceği en büyük günahlardandır. Özellikle kardeşlerim, ben bu konuyu niye anlatıyorum? Bu son zamanlarda Allah ile, peygamber ile, Kur'an ile, dinin şiarlarıyla çok çok fazla dalga geçilmeye başlandı. Hemen hemen bir hafta, bir ay geçmiyor ki illaki ya Türkiye'de ya da Türkiye'nin dışında başka devletlerde Allah'la, peygamberlerle, Kur'an'la, İslam'ın şiarlarıyla dalga geçildiğini, alay edildiğini, hakaret edildiğini hep görüyoruz, duyuyoruz, müşahede ediyoruz, haberlerde muttali oluyoruz. Son vakitlerde Türkiye'de ODTÜ öğrencisi Ankara'da çarşaf giyinmiş, çarşaflı bacılarla dalga geçiyor. Ya bu nasıl bir küfür? Bu nasıl bir irtidat, dinden irtidat? Bu nasıl bir zındıklık? Bu nasıl bir münafıklık? Allah bilir, belki de kimliğinden Müslüman diye geçiyor. Bu sadece bir misal. Suudi Arabistan'da bir Kabe portresi yapılıyor, bir bina yapılıyor Kabe gibi.
Onun önünde kafir kadınlar, kafir erkekler getirilmiş, şarkı söyleyen o fahişeleri, affınıza sığınıyorum, o gavur insanları getiriyorlar, orada oynatıyorlar. Çıplak bir şekilde, müzik eşliğinde dalga geçercesine, Allahu Teala'ya meydan okurcasına, bütün Müslümanlara meydan okurcasına, işte biz sizin dininizle böyle, böyle dalga geçeceğiz. Sizin şiarlarınızla böyle dalga geçeceğiz. Siz bizim gözümüzde hiçbir şey değilsiniz. Sizin değeriniz yoktur. Şiarlarınızın değeri yoktur diye. Bunu sanki gözümüze soka soka ne yapıyorlar? Eğlenceler yapıyorlar. Ve bunu tertip eden, buna izin veren, hatta bunun masrafını ödeyen de kim? Suud'un bu hain yöneticileri, münafık yöneticileri, mürted yöneticileri. Evet, bu dinden irtidattır. Bu dine karşı savaşmaktır, başka bir şey değildir. Müşrikler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme eziyet ettiler, dalga geçtiler, hakaret ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlardan intikam aldı. Çünkü bunlardan intikam alınması gerekiyor. Kâb bin Eşref, o Yahudi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ashab-ı kiramına, Peygamber Efendimizin hanımlarına, annelerimize dil uzatıyordu. Müşrikleri savaşa teşvik ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç yiğidi gönderdi. Allah ve Resulüne eziyet eden o kafiri ne yaptılar? Muhammed bin Mesleme ve arkadaşları, o cengaverler, o yiğitler, o güzel sahabeler gidip kafasını kestiler, Peygamber Efendimiz'e getirdiler sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman 6 kişinin ölüm fermanını vermişti. Bunlar Kabe'nin örtüsüne dahi asılmış olsalar bunları affetmeyin, bulduğunuz yerde öldürün diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emretmişti. Bunlardan iki tanesi de şarkılarında Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara alay eden, dalga geçen, Müslümanların diniyle dalga geçen iki cariye vardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam Kabe'nin örtüsüne dahi sarılmış olsalar onları öldürün diye emir buyurmuştu. Evet, bu mesele ciddidir. Bu Allah'la, İslam'la, İslam şiarlarıyla dalga geçenin hükmü nedir dünyada? Kafir olmasıdır. Yani dinin, İslam dininden irtidat etmesidir eğer Müslümanlardan olduğunu iddia ediyorsa. Bütün amelleri yok olur. Bütün salih amelleri yok olur. Karısı ondan boşanmış olur. Kızın üzerinde velayeti kalmamış olur. Bu kişi Müslümanların başına geçemez. Hakim olamaz, yönetici olamaz.
Müslümanlar ona itimat edip de onu Müslümanların maslahatında çalıştıramaz. Ve bu kişi öldüğü zaman kefenlenmez, yıkanmaz, cenaze namazı kılınmaz, ona rahmet okunmaz ve onun leşi köpeklere atılır. Evet, İslam'da cezası böyledir, ağırdır. Çünkü bu insan nankördür. Yerleri ve gökleri yaratan o Allah Subhanahu ve Teala, sonsuz nimetler sahibi, o yüce olan Allah'la, Allah'ın değer verilmiş olduğu şeylerle dalga geçmek, Allah'la dalga geçmek anlamına gelir ki bu çok büyük bir küfürdür. Allah'ın düşmanıdır o kimse. O sebeple dünyada böyle muameleler yapılır. Ahirette onun için çok büyük bir azap vardır. Cehennem azabı, ebediyen cehennem azabından çıkmayacaktır. O ebedi olan, mükemmel olan cennetten mahrum olacaktır. Allahu Teala'nın cemalinden, güzelliğinden, Allah'ın rızasından mahrum olacaktır. Peygamberlerden, sıddıklardan, şehitlerden, salihlerden, o güzel müminlerden mahrum olacaktır. Mesele ciddidir kardeşlerim. Birileri çıkıp da vallahi öfkelendiğim için, kızdığım için küfrettim. Bunun bu mazereti geçerli değildir. Birileri çıkıp da biz İslam'ı istiyoruz sadece eğlenmek için, güldürmek için, rahatlatmak için, yok işte yorgunluğumuzu atmak için biz böyle biraz şaka yaptık, güldük demiş olsalar da kabul edilmez. Zira bazı münafıklar ve hatta münafık tipli insanlar kalktılar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle dalga geçtiler, ashabıyla dalga geçtiler. Allahu Teala ayet indirdi. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. De ki siz Allah'la, ayetleriyle ve peygamberiyle mi dalga geçiyordunuz? La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. İmanınızdan sonra küfre girdiniz, o sebeple bahane falan uydurmayın, özür falan dilemeyin. Küfre girdiniz. Bunlar halbuki ya Resulallah bizler sadece seferin yorgunluğunu atmak için hem de cihada gitmişler. Kardeşlerim, bunlar namaz kılan, oruç tutan kimseler, cihada giden kimseler cihattan dönerken çok yorulmuşlar. Bir yerde otururken yolculuğun işte yorgunluğunu atmak için, teselli olmak için böyle alay etmişler, gülmüşler. Allahu Teala bu ayeti indirmiş. Siz Allah'la, onun Resulüyle, ayetleriyle mi dalga geçiyorsunuz? İmanınızdan sonra küfre girdiniz. O sebeple özür dilemeyiniz.
Evet, İslam'a göre kardeşlerim, bu dinin şiarlarıyla dalga geçenin hükmü dünyada öldürülmesidir aslen. İslami devlet olmuş olsa aslen böyle bir kimse öldürülür. İslami devletin olmadığı yerde de birisi kalkıp da onu öldürecek olursa ecir alır. Çünkü o Allah'ın dinini korumuş oluyor. Allah'ın şiarını korumuş oluyor. O sebeple kardeşlerim, biz Müslümanlar Allah'ın şiarlarına, Allah'ın dinine sahip çıkmak zorundayız. Çünkü biz Müslümanız. Bizim için Allah, Resulü, dini, Kur'an-ı Kerim'i, dinin şiarları her şeyden daha üstündür. Öyle olmalıdır. Dünyamızdan, paramızdan, eşimizden, çocuğumuzdan, babamızdan, annemizden, her şeyimizden daha değerlidir. Daha değerli olmak zorundadır. İşte gerçek İslam, gerçek teslimiyet de budur. Kul in kana abaukum ve abnaukum ve ihvanukum ve ezvacukum ve aşiretukum ve emvalun iqtaraftumuha ve ticaretun takhşawna kesada ve mesakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiyallahu bi emri innallaha la yehdil kavmel fasikin. De ki babalarınız, oğullarınız, eşleriniz, kardeşleriniz, aşiretiniz, hoşunuza giden meskenler, kesada uğramaktan korktuğunuz ticaretiniz, bütün dünyanız, bütün mallarınız eğer Allah'tan, Resulünden ve onun yolunda cihad etmekten daha sevimli ise o zaman Allah'ın azabını bekleye durun. Çünkü Allahu Teala o fasıklar grubunu Allah'a olan itaatten çıkmış olan o güruhu hidayete erdirmez. Evet, o sebeple Allah ve Resulü, Allah'ın dini, Allah'ın şiarları her şeyden bizim için daha üstün olmalıdır. Bunlara dil uzatan, nasıl eşimize, annemize, babamıza dil uzattığı zaman öfkeleniyorsak ve intikam için kalkışıyorsak, o karşıdaki edepsizi susturmak için bir tepki koyuyorsak, çok daha büyüğü olan, daha yücesi olan Allah'la, diniyle dalga geçildiği zaman da tepkimizi koymamız lazım. Bu işte bizim imanımızın göstergesi olacaktır. Allah'a arz edeceğimiz. Ve sen bu uğurda ölecek olsan, çile çekecek olsan sen şehitsin Allah yolunda. Senin çekmiş olduğun her bir çile, her bir sıkıntı ibadettir. Bugün devletin yöneticileri gelen anlamda bu mürtetler, bu hainler Allah'ın dinine sahip çıkmıyorlar. Dalga geçenleri ya yakalamıyorlar ya da yakaladıktan sonra çok basit bir ceza verip serbest bırakıyorlar ya da ertesi gün mahkemeden bırakılıyorlar. Bunlar hain insanlar. Bunlar Müslümanların başına musallat olmuş münafık, mürted insanlar.
Allah'a saygıları yok, peygambere saygıları yok, İslam dinine saygıları yok. Bu insanlar Allah'ın diniyle hükmetmezler tabi. Bunlar Müslümanların dini maslahatlarını düşünmezler tabi. Bunlar dünyayı ilah edinmişler. Kafirleri ilah edinmişler aslen. Bunlardan hayır beklemek zaten hatadır. Çölde bir serap ara bulmak gibidir. O sebeple tepkimizi koymamız lazım kardeşlerim. Allah'ın dini bizim için her şeyden daha üstün olmadığı müddetçe dönelim, imanımızı kontrol edelim. Allah'a tövbe edelim. Samimi bir şekilde Allah'ın dinine sarılalım. Kesinlikle Allah'ın dini böyle bir şeyi kabul etmez. Rabbim bizleri gerçekten Allah'ın dinine hakkıyla sarılan kullarından eylesin. Hakkıyla Allah'ın dinine değer vermiş olan kullarından eylesin. Allahu Teala'yı ve Resulünü her şeyden daha çok üstün tutan kullarından eylesin. Ve İslam'la dalga geçen, onları destekleyen, onları koruyan, onlarla beraber olan bütün kafirleri, bütün mürtedleri, bütün hainleri, bütün münafıkları kahru perişan eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.